Merhaba, ben Betül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kahvaltılara kolayca hazırlayabileceğimiz lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Patatesli mücverler hazırladım. Umarım tarifi sizler de beğenirsiniz. Bizim çok severek tükettiğimiz bir tarif. Şimdi hemen tarife geçmek istiyorum. Normalde videolarımın uzun ve sıkıcı olmaması adına bu kısımları atlıyorum ama bugün özellikle patateslerin boyutunu göstermek için bu kısmı da videoya çektim. Videoda da gördüğünüz gibi 2 adet orta boy patates kullandım. Patateslerimizi rendemizin iri gözünden rendeledikten sonra ardından elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz ve patateslerin suyunu çıkartıyoruz. Bütün patateslerimiz için aynı işlemi uyguluyoruz. Suyunu sıkmış olduğumuz patateslerin içerisine 1 adet yumurtamızı, 2 yemek kaşığı unumuzu, 1 çay bardağı kaşar peynirimizi, tuzu, karabiber ve pul biberi ilave ettikten sonra iyice homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyoruz. Bu arada tüm videolarımda olduğu gibi malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Karışımımız hazır. Mücverimizi tost makinesinde pişireceğiz. Bunun için içerisine yağlı kağıt koymamız gerekiyor. Benim tost makinem küçük olduğu için ben iki parça halinde pişireceğim. Eğer tost makineniz büyük boysa bütün malzemeyi tek parça halinde de pişirebilirsiniz. Yağlı kağıdımızın üzerine harcımızı koyuyoruz ve dikdörtgen olacak şekilde kenarlarından kaşıkla bastırıyoruz. Normalde ben bu harcı yağda kızartıyordum ama bir gün acaba tost makinesinde olur mu, yağsız daha sağlıklı olur diye düşünüp denedim. Sonuçtan da çok memnun kalınca sizlerle de paylaşmak istedim. Üstü kızarana kadar pişireceğiz. Alt üst zaten kızarmış oluyor. Yaklaşık 10 dakika gibi bir sürede pişiyor ama pişerken kontrol etmekte fayda var. Her makinenin ısı derecesi farklı olabilir. Kalan harcımı da tekrar aynı şekilde tost makinesine yerleştiriyorum. Hazır olan patatesli mücverimizi dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Benim iki oğlum da çok seviyor. Yerken kolay olması adına ben küçük küçük üçgenler şeklinde dilimledim. Bu arada bu şekilde hazırlamanız şart değil. Eğer isterseniz yağlı kağıdın üzerine bir yemek kaşığı harçtan koyup yuvarlak şekil verebileceğiniz gibi kurabiye yapımında kullanmış olduğumuz kalıpları da kullanarak farklı şekillerde patatesli mücver elde edebilirsiniz. Bu şekilde çocukların gözüne de hitap eder, daha güzel olur diye düşünüyorum. Kalan harcımız da pişti. Onu da aynı şekilde dilimliyorum ve birazdan sunum aşamasına geçiyorum.
Ve artık hazır, afiyetle tüketebiliriz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ve videomu gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bütün görüşleriniz benim için gerçekten çok çok kıymetli. Bu arada yapmamı istediğiniz farklı tarifler de olursa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Video çekerken eğer bir talep varsa bu talebi de göz önünde bulundurmaya çalışıyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretini tıklamayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.